Arkadaşlar bugün sizlerle kuru fasulye mukbang yapacağız. Evet, görüyorsunuz. Bu minikler de, şunlar da arpacık soğan arkadaşlar. Evet, ezmem var, soğanım var, ekmeğim var. Birazdan başlayacağım.
Merhaba arkadaşlar. Başlıyorum. Bu hayvan da beni sürekli sabote ediyor vallahi. Kuruyu Arzum yaptı. Pilavı ben yaptım. Ellerimize sağlık. Kuru fasulye yerken aklıma şey geliyor. Hamdi Alkan'ın tiplemelerinden Gazman vardı. Kuru fasulye yiyip düşmanı ah, gitti. Düşmanını öyle yok ediyordu. Bu arpacık soğan arkadaşlar. Ama bek acıymış. Bir kişi herhalde çok zorlanmış. Arkadaşlar sık videolar gelecek inşallah. Artık kış ayına giriyoruz çünkü. Bizim de işlerimiz sakinliyor. Şu an işten geldim ve çok açım. Şimdi diyeceksiniz abla yine yüzünün yarısı gözükmüyor. Vallahi idare edin arkadaşlar.
Ben nohutlu pilavı çok sevmiyorum. Ama kuru fasulye falan bayılırım. Daha doğrusu sevmiyordum diyeyim. Çocukken cins cins huylarım vardı. Ne gibi mesela? Yumurta yemezdim. Niye? Tavuğun götünden çıktı diye. Bakın. İnşallah bu tatlıdır. Hmm, bu tatlıymış. Buradan Asiyeciğime sesleniyorum. Kendisi bana, annesi daha doğrusu, sevgili anneciği bana turşu kurmuş. Şimdiden ellerine sağlık diyorum. En kısa zamanda beklerim. Vallahi ben karıştırarak seviyorum arkadaşlar. Nasıl olsa midede karışacak. Ayrı sevenleri de anlamam. Ama saygı duyarım. Allah bismillah. Bu soğanın cücüğüne yarım kuzu diyorlar. Çok lezzetliymiş. Bir gün annem dedi ki size yarım kuzu yapayım dedi. Hani para yok pul yok. Annem kuzu alıp da nasıl bize yarım kuzu yapacak? Evde de kuzine var.
Yap dedik. Biz dedik ki herhalde bir komşu falan et falan verdi. Meğerse soğanmış. Getirdi soğanları koydu. Sonra ekmeğimizin arasına tuzlayıp tuzlayıp yedik. Bir şey söyleyeyim mi? Kuzu yesem bu kadar mutlu olmazdım. Çok lezzetliydi. Ben böyle tabakta yemek bırakanları da çok anlamam. Mesela güya görgü kurallarıymış. Hani ayıp olmasın diye hepsini yemiş işte çüş falan demesinler diye tabakta bir kısım bırakılırmış. Hiç bırakamadım. Hasta olmam lazım. Ya da o temelli o yemeğin çok kötü olması lazım. Misafirlikte özellikle sevmediğim yemeği bile yemeye çalışırım. Ev sahibine ayıp olmasın diye. Ama tabakta bırakayım bana göre ayıp. Ev sahibi olmuş olsaydım memnun olmazdım bu durumdan. Hmm. Çünkü yemeğimi beğenmemiş diye düşünürüm yani ben. Çin'de yemek yedikten sonra geğirilmesi lazımmış ki yemeğini çok beğendim demekmiş. Sırf bu yüzden kralın verdiği bir yemekte hani beyleri falan çağırıyor ya, ya da başka prenslikleri falan. Onlardan biri geğirmemiş yemek yedikten sonra bunu hakaret saymışlar ve savaş, yüz yıl süren bir savaşları falan olmuş. Ne gerek var? Beğenmemiş. Hmm. Yemek beğenmedi diye o kadar insanı öldürüyorlar. Gerçi insan çok. Ölse ne olur? Uzak Doğu yani Çin ya da Japonya gibi bir yerde garsona bahşiş verirseniz bu hakaretmiş. Onuruna falan dokunuyormuş. Bana bahşiş versin. Gerekiyorsa şey saysın yani. Hakaret saysın. Hiç önemli değil. Ben parayı severim.
Duyunca aynı bu tepkiyi verdim. Acından ölüyor. Ama hakaret sayıyorsun. Neymiş? Bana bahşiş bıraktı. Hırsızlık yapmaktan iyidir. Mesleğe yeni başladığım dönemler. Dediler ki müşterinin montunu falan az. Sana bahşiş falan verirler. Gelenin geçenin çok özen gösteririm. Kapıya kadar yolcu ederim. Vermiyorlar. Çünkü bahşiş kültürü yok. Bir kısmı veriyor. Hele bir lira iki lira. Bahşiş altında nasıl mutlu olurdum. Şimdi müşteriler istese de veremezler. Her şey pahalı. Bir de bana bahşiş mi verecekler? O bir pirinç tanesi bile önemli arkadaşlar. Herkes bir pirinç tanesi kaybetse Türkiye nüfusu seksen doksan. Düşünsene. Her bir pirinç kişi başına. Çok büyük zayiat. Çok şükür bugün de doyduk. Şu ezmeyi de banmadan göndermem. Çok lezzetli olmuş. Tabii ben iki kişilik pilav ve fasulye yediğim için. Kuruyu da arkadaşlardan biri istemişti. Yani arkadaş derken takipçilerimden biri istemişti.
Anca fırsat geldi. Arzu Hanım kuru fasulye güzel yapıyor diye. Onlar istedim. Bu arada bütün herkesin yorumlarına bakıyorum. Bazı yorumlara yorum yapacağım. Ama YouTube kaldırmış oluyor. Bildirimlerde var ama görüntülerde yok. Bir videonun daha sonuna girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İsmi de güzelmiş. Bu Squid Game mi? Ama bir tane şey var ya. Tek Gözlerim filmi. Onun kurabiyesini yapacağım. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.